Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte bunun adını bilmiyorum. Aslında yorumları okumadım ama neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce kim başlasın? Taş kağıt makas. Taş taş kağıt makas.
Ters.
Ya Meryem başlıyor.
Aa, bunu koyuyorum. Ya da çok güzel bir şey koyacağım. Bunu koyacağım.
Hmm,
Hmm. <laughs> Hadi devam. Sen senden.
tamamdır. Şimdi hemen arkadaşlar bunu veriyorum. Ve
En sevdiğim popit. Onu da çek.
ve bunu veriyorum.
Hmm.
Aa bir de arkadaşlar küçük bir tane şuna veriyorum.
Sana bir şey vereceğim. Hmm. Hmm. Popit ver. Eh, şunu vereceğim. Pembeyi. En sevdiğim popit. Şunu vereceğim. Başka?
Hı hı, gördüm. Şimdi arkadaşlar sıra sende.
Ben de. Hmm. Çok güzel bir şey koyacağım. En sevdiğim popiti koyacağım. Bu muydu bir dakika? Evet buydu. O kadar kötü görünüyor ama o kadar güzel ki. <gasps> Ay, ablamın Simple Jimble'ı var. Aldıklarımızı ayırıyorduk ya sana. Neden ayırıyorduk?
Hadi Meryem.
Neyse.
Benim çok güzel güzel şimdi arkadaşlar.
Simple Jimble var ablamın. <gasps>
Simple Jimble verdim Meryem, ne diyorsun?
Bütün bıyıklarımı verebilirim.
Hayır hayır hayır, yok yok. Bir tane versin yeter.
Sen neden buna basıyorsun?
Simple Jimble al.
Neden buna basıyorsun?
Evet.
Simple Jimble.
Sıra sende.
Sıra bende ne koysam Simple Jimble'ı koymayacağım. Bunu koyacağım. Simli simli. Astır canım.
Hey Meryem, annesini koydum simli simli.
Benimki az canım. Güzel bir şey koy. Biraz daha koy bakalım. İstediğimi koyacak mı?
Bir popit için arkadaşlar neler yaptı. Ama güzel. Neyse sıra bende.
Simple Jimble.
Senin için bunu veda ediyorum.
Okey. Arkadaşlar.
Bunu verdim. Simple Jimble'ımı. Hadi. Sıra bende. Değil mi? Sıra bende arkadaşlar. Ne versem ne versem. Bunu vereceğim. Bu da güzel bir popit ama. Bir de bunu değil. Bunları vereceğim.
Abi gel. Vallahi. Sadece bu var.
Ee, bir tane, ya da bir tane daha bir şey koyayım. Evet.
Ay onu bitti.
Sıra sende. Hadi bakalım ne koyacaksın. Şimdi koyabilirsin istersen.
Hmm.
Simple Jimble mı? Şu popitlere veda bir köpek de vereceğim. Simple Jimble. Simple Jimble.
Kaçıyor.
Oo! Sıra ben. Sıra bende değil mi?
Evet. Arkadaşlar burada bu tür videoları daha fazlasını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hepsini yapın bence. Aa.
Yuh Meryem. O kadar da değil.
Yapsınlar bunu ne?
Sadece onlar yapsın ya da zil içerisinde de basabilirsiniz arkadaşlar.
Abla. Kalem aşklarıma veda ediyorum. Arttır ya, bu ne? Bir tane daha bir şey koy bakalım. <gasps>
Al konusu burada ben de bütün kalem başlıklarını alıyorum.
Şunu çok seviyorum. Minik popitime. Şunun tatlına bakar mısınız? Al şunları. Sıra sende.
Şimdi arkadaşlar ona ne vereceğimi düşünebilirsiniz. Hemen gösteriyorum.
Simple Jimble'ım var. Simple Jimble'ımı vermeyeceğim ona göre. Simple Jimble'ımı asla vermem.
Emin misin? Ömer bunları alacaksın. E yine altmış olacak.
Al.
<laughs> Arkadaşlarım Simple Jimble bak kaptım vallahi.
Yo, sana böyle yapacağım. Sıra bende.
Ay sıra bende Meryem.
Şimdi.
Aa evet sıra sende.
Aa.
Eğer çok fazla gelirsen zaten bir şey...
Şu filmin de koyu da koyacağım.
Arkadaşlar Hı hı.
Arttır arttır.
Hayır bir sıra bende ya.
Hayır bana ne? Ben artık şey yap buraya basınca artık oynayamıyorsun canım, sıra bende.
Hmm, sıra sende ya. Ben bunu basmak istiyorum.
Ne?
Fayda fayda. Fayda fayda.
Hayır Meryem, bir şey koymadan bir şey yapamazsın ki. Eğer Meryem çok art malzemen buraya buna yetecek kadar artarsa.
Fayda. Simple Jimble istiyorum ama ben. Popitini de aldım.
Ama Simple Jimble'ımı sonra veririz.
Sıra bende.
Evet.
Flamingo burada mı? Flamingo'dan sende.
Ben de flamingo.
Flamingo'yu kaç gündür gezdiriyorum. Şu minik domuzcukları koyacağım.
Uy flamingo çat.
Bir de bu minik popitleri koyacağım.
Arkadaşlar ben bir dakikalığına durduruyorum videoyu. Tamam devam ederiz arkadaşlar.
Bunu değil sadece. Bunu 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 bunları vereceğim. Çünkü ve
Arkadaşlar bana doğru savaşlarımı dinliyor bu. Asla savaşamaz benimle.
al. Bütün popitlerim var.
Tamam ben de bunları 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 vereceğim. Ama artık kabul etmem, bayağı bir pit verdim, görmüyor musun? Oh, arkadaşlar.
Şunu, şunu şu benim de, şu benim de. Bir de tırtılar.
<laughs> Arkadaşlar hala simple cımbıl bende duruyor.
Simple en üstte koy ki. Uuu, popitlerim oldum. Sıra sende bakalım.
Neyse sıra bende. Du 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 du. Bak şimdi ben. Bütün orijinal pipitleri veriyorum. Ben yok. Mal. Bak gerizekalı seni.
Ya da bir tane popit bırakayım.
Yani. İki tane pupit bırak. Mal mısın sen? Kabul ediyorum. <laughs> Arkadaşlar bütün elimdeki bütün orijinal pupitleri aldı.
<gasps> Sıra bende.
Hadi ver parayı ver. Ver ver parayı ver.
<laughs> Başka bir şeyim yok abi.
Arkadaşlar bununla beni yeneceğini mi sanıyor? Ve ben de iki tane şunlardan veririm.
Bir tane şunlardan koymanı istiyorum. Minik başlıklar yap. Başlığın yok.
Hey dur bakalım senin şapşal. O zaman sana en sevmediğinden vereceğim.
Al sana çarpı. Al çarpıyı işte.
Ay tamam tamam Allah. Tamam tamam tamam.
Ee, hayır artık çarpıya bastım.
Başarıyorum. Başarıyorum başarıyorum başarıyorum.
Artık bas. Artık bastım. <laughs> Tamam hadi kıyamadım ya.
Ya.
<laughs>
Popitim yok abi. Abi popitim yok.
Sıra bende. Arkadaşlar fazla pipit vereceğim.
Senin popitimi asla vermem.
Hadi bakalım. Daha vereceğim. Teşekkürler canım. Ama şimdi bak popitlerini şu yaptım ben. Bana şükür et popitlerini arttırdığına.
Neyse.
<laughs> Neyse arkadaşlar selam.
Ben de. Sıra bende.
Ay. <laughs>
Abi başka bir şeyim yok abi. Abi başka bir şeyim yok abi.
Koy. Benim de başka hiçbir şeyim yok abi.
Bakalım. Bakayım bakayım bakayım.
Abi bak abi. Abi bak hepsini veriyorum abi. Abi teşekkür ederim abi. Ama bunları ben verdim. Onları ben vermedim ki. Arkadaşlar aldım. Allah şükürler olsun. Lan sen ben ben sen bana patatesi de vermiştin.
Sıra. Sıra bende.
Yalan söyleme. Hayır sıra bende.
Değil mi? Nasıl bende?
<gasps> Sana güveniyorum. Sana da güveniyorum. Hepinize güveniyorum.
Tüm popitlerimi senin için sen
Çok kötüyüm. Çok da amansızım.
koyuyorum senin için. Veda diyorum. Veda ediyorum. Şu başta.
Evet diyorum. Evet diyorum. Şu kalanların hepsini bana koy.
Uuu.
<laughs>
Şimdi bunu Meyla bende duruyor. Sıra bende.
Sen çok kötü babasın adamsın.
Sıra bende.
<laughs> Adamın ilk o kız.
Sıra bende.
Ay siktir aç.
Şunu, şunu, şunu veriyorum. Şu, şu, şu çok özeller.
Mana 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 amana amana.
Bir popit daha koy canım. Ya. Popitlerim gitmedi. Baştan sıra sende.
Flamingo bunları çok seviyorum. Son sayemde. Hmm. Şunu, şunu koyacağım.
Koyacağım. Çaldım bunu arkadaşlar.
Bir dakika canlarım.
<laughs>
Alın.
Arkadaşlar çok fazla bir video olmadı mı?
Alın. No.
Arkadaşlar bence artık bu son. Bak arkadaşlar video sonlansın diye bütün popitlerimi veriyorum. Verdim.
Simple Jimble ve evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.